Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi em, elektriğin tam kalbine götürüyor. Elektromanyetik indüksiyon. Bayağı bir fizik metni karıştırdık ve şey, modern dünyamızı çalıştıran o gücün nasıl üretildiğini, bize nasıl ulaştığını anlatan notlar çıkardık. Peki, amacımız ne? Şunun peşine düşeceğiz. Basit bir mıknatısı hareket ettirince veya bir teli döndürünce nasıl elektrik akımı oluyor? Yani bu basit gibi duran prensip, o koca koca santrallerden evimizdeki prize kadar giden zinciri nasıl kuruyor? Kaynaklardaki o basit jeneratör resmi var ya, hani mıknatıslar arasında dönen bir tel halka. İşte her şey sanki orada başlıyor, değil mi?
Aynen öyle. Bu incelemede o temel çizimden, yani Faraday gibi bilim insanlarının keşfettiği o temel prensiplerden yola çıkacağız. Sonra da Tesla gibi mucitlerin bu prensipleri alıp e, hepimizin hayatını değiştiren teknolojilere nasıl dönüştürdüğünü göreceğiz. Yani elektriğin üretiminin, dağıtımının arkasındaki fizik adım adım çözeceğiz.
Harika. O zaman en temelden, işin özünden başlayalım. Elektromanyetik indüksiyon. Tam olarak ne demek bu? Kaynaklar diyor ki, bir devrenin etrafındaki manyetik alan değişirse o devrede bir gerilim oluşurmuş. Yani bildiğimiz mıknatısı bir tel bobinine yaklaştırmak gibi basit bir şeyle bile elektrik üretebiliyoruz, öyle mi?
Bu işin temel taşı tam olarak bu. Faraday'ın indüksiyon yasası. Bize şunu söylüyor. Bir tel bobini düşünün, kapalı bir devre. İşte bunun içinden geçen manyetik akı dediğimiz bir şey var. Eğer bu akı zamanla değişirse o devrede bir elektromotor kuvveti, yani bildiğimiz anlamda bir gerilim yaratılıyor. Manyetik akıyı şey gibi düşünebilirsiniz. O bölgeden geçen manyetik alan çizgilerinin toplam miktarı ya da yoğunluğu gibi.
Hı hı.
Ne kadar çok çizgi geçiyorsa veya bu çizgilerin sayısı ne kadar hızlı değişiyorsa, işte o indüklenen gerilim de o kadar büyük oluyor. Buradaki asıl e, devrim yaratan fikir şu: mekanik bir eylem, yani bir mıknatısı hareket ettirmek, bir teli döndürmek, doğrudan elektrik enerjisine dönüşebiliyor. İşte bu keşif, elektriği sadece laboratuvarda ilginç bir deney olmaktan çıkarıp, yani evlerimize, fabrikalarımıza güç veren bir kuvvete dönüştürmenin kapısını açtı.
Anlıyorum. Yani manyetik alandaki değişim anahtar kelime bu. Peki bu prensip bildiğimiz anlamda elektriği, yani santrallerde üretilen elektriği nasıl yaratıyor? O basit jeneratör örneğine dönelim yine kaynaklardaki. Manyetik alanda dönen bir tel halka. Bu dönüş nasıl oluyor da sürekli bir akım sağlıyor?
Şöyle, o halka manyetik alan içinde döndükçe, halkanın yüzeyinden geçen manyetik akı sürekli değişiyor. Yani halka dönerken bazen alan çizgilerine tam dik geliyor, akı maksimum oluyor.
Bazen paralel hale geliyor, akı sıfır oluyor. Bazen de ters yönde dikleşiyor. Akı sürekli artıyor, azalıyor, yön değiştiriyor. İşte bu kesintisiz değişim Faraday yasası gereği tel halkada sürekli olarak bir gerilim indüklüyor.
Tamam.
E, halka kapalı bir devre oluşturuyorsa e, bu gerilimde ne yapıyor? Bir akım akıtıyor. Dahası var, halka döndükçe akının değişim yönü ve hızı periyodik olarak değiştiği için ortaya çıkan akım da yönünü sürekli değiştiriyor. İşte biz buna alternatif akım yani A C diyoruz. Kaynaklarınızdaki o sinüs dalgası grafiği vardı ya, tam da bunu gösteriyor. Gerilim ve akım düzenli olarak pozitif ve negatif değerler arasında gidip geliyor. Böylece jeneratör dediğimiz alet dönme hareketinden yani mekanik enerjiden alternatif akım şeklinde elektrik enerjisi üretiyor.
Peki, şimdi kaynaklarda ilginç bir nokta var. Motorlar ve jeneratörler arasında bir benzerlikten bahsediliyor. Temelde aynı prensiple çalıştıkları ama enerji dönüşüm yönünün ters olduğu söyleniyor. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir sanki. Yani biri elektriği harekete mi çeviriyor, diğeri hareketi elektriğe mi? Tam olarak fark ne?
Bu çok yerinde bir soru, evet. İkisi de elektromanyetizmanın aynı temel ilkelerini kullanıyor, doğru. Ama amaçları tam tersi. Elektrik motorunda siz dışarıdan elektrik akımı veriyorsunuz. Bu akım manyetik alan içindeki tellerden geçerken tellere bir kuvvet etki ediyor. Hani Lorentz kuvveti diyoruz ya. Ve bu kuvvet telleri dolayısıyla motorun dönen kısmını hareket ettiriyor. Yani ne oldu? Elektrik enerjisi mekanik enerjiye dönüştü.
Tamam, motor bu.
Jeneratörde ise tam tersini yapıyorsunuz. Siz dışarıdan bir kuvvet uyguluyorsunuz. Su gücü, buhar gücü, rüzgar neyse ve bununla telleri veya mıknatısları hareket ettiriyorsunuz. Bu hareket tellerden geçen manyetik akıyı değiştiriyor ve sonuçta elektrik akımı indükleniyor. Yani mekanik enerji elektrik enerjisine dönüşüyor. Büyük santrallerdeki o devasa turbojeneratörler de. Kaynaklarda bahsedilen türden tam olarak bu prensiple mesela buhar türbinlerinin dönme hareketini elektriğe çeviriyorlar. Hatta kaynaklarda daha, nasıl diyeyim, egzotik bir yöntemden de bahsediliyor. M H D, yani manyeto-hidrodinamik jeneratörler. Burada durum biraz daha farklı. Dönen parçalar yok. Onun yerine çok yüksek sıcaklıktaki elektrik yüklü parçacıklardan oluşan iletken bir gaz, yani plazma, güçlü bir manyetik alandan hızla geçiriliyor.
Plazma mı? Vay canına.
Evet, manyetik alan pozitif yüklü iyonları bir yöne, negatif yüklü elektronları ters yöne doğru itiyor. Yine Lorentz kuvveti iş başında.
Bu yük ayrışması, gazın geçtiği kanalın iki yanına yerleştirilmiş elektrotlar arasında bir gerilim farkı yaratıyor. Yani ısı enerjisi doğrudan elektriğe dönüşüyor. Teoride çok verimli ama pratikte tabii o yüksek sıcaklıklar, malzeme sorunları falan zorlukları var.
Anladım. Üretilen bu elektriğin, özellikle de alternatif akımın gerilimini değiştirmek neden bu kadar kritik peki? Yani santralde üretildi, niye olduğu gibi evimize gelmiyor da arada transformatör dediğimiz cihazlara ihtiyaç duyuyoruz? Kaynaklarda böyle iki bobinli yapılar görünüyor. Bunların işlevi ne tam olarak?
Transformatörler, yani modern elektrik sistemlerinin bel kemiğidir diyebiliriz, abartmış olmayız. Görevleri şu: alternatif akımın gerilimini yani voltajını çok verimli bir şekilde yükseltmek veya düşürmek. Yapıları temelde oldukça basit aslında. Kaynaklarda da tarif edildiği gibi genelde yumuşak demirden bir çekirdek düşünün, bunun üzerine sarılmış ama birbirinden yalıtılmış iki ayrı tel bobini. Birincil bobine, yani girişe alternatif akımı veriyorsunuz. Bu değişken akım ne yapıyor? Demir çekirdekte sürekli yönü ve şiddeti değişen bir manyetik alan, yani değişken bir manyetik akı oluşturuyor.
Hı hı.
Demir çekirdek de bu değişken manyetik akıyı çok az kayıpla diğer bobine, yani ikincil bobine çıkışa iletiyor. E, ikincil bobinin içinden geçen manyetik akı da sürekli değiştiği için ne oluyor? Faraday yasası yine iş başında. İkincil bobinde de bir alternatif gerilim indükleniyor. İşin püf noktası şurada. İkincil bobinde oluşan gerilimin büyüklüğü, birincil bobindeki gerilime ve iki bobinin sarım sayılarının oranına bağlı. Kaynaklardaki denklemde de var. Eğer ikincil bobinin sarım sayısı birincilden fazlaysa gerilim yükseltiliyor. Buna step-up transformatör diyoruz.
Yükseltici yani.
Aynen. Eğer ikinci sarım sayısı daha azsa gerilim düşürülüyor, o da step down transformatör.
Peki enerji ne oluyor? Hani termodinamik der ya, enerji yoktan var edilemez. Eğer bir transformatör gerilimi diyelim ki on katına çıkarıyorsa bu ekstra enerji nereden geliyor? Yoksa başka bir şey mi azalıyor? O denge nasıl kuruluyor?
Çok önemli bir nokta bu. İdeal yani kayıpsız bir transformatörde enerji korunur. Daha doğrusu güç korunur. Güç neydi? Gerilim çarpı akım. P eşittir V çarpı I. Şimdi transformatör gerilimi yükseltirken gücün sabit kalması için akımı aynı oranda düşürmek zorunda. Yani gerilimi on kat artırırsanız akım onda birine düşer.
Ha, anladım.
Tam tersi, gerilimi düşürürseniz akım aynı oranda artar. Kaynaklardaki denklemler de tam olarak bunu gösteriyor. Giriş gücü V birincil çarpı I birincil eşittir çıkış gücüne V ikincil çarpı I ikincil.
İşte bu özellik elektriği uzak mesafelere taşırken neden bu kadar hayati olduğunu şimdi göreceğiz.
Tam da oraya geliyordum. Evet, bu gerilimi istediğimiz gibi artırıp azaltabilme yeteneği elektriğin iletimiyle nasıl bir bağlantı kuruyor? Kaynaklar diyor ki elektrik santrallerden şehirlere taşınırken o hep gördüğümüz devasa yüksek gerilim hatlarıyla yüz binlerce voltla iletiliyor. Neden bu kadar yüksek? Mantığı ne? Tehlikeli değil mi bir yandan da?
Mantığı tamamen verimlilik, kayıpları en aza indirmek. Şimdi elektrik akımı bir telden geçerken telin malzemesinin kaçınılmaz olarak bir direnci var, değil mi? Bu direnç yüzünden elektrik enerjisinin bir kısmı ısıya dönüşerek kayboluyor. Yani teller ısınıyor, enerji boşa gidiyor. Kaybolan bu gücün miktarı akımın karesiyle ve telin direnciyle doğru orantılı. Yani P kayıp eşittir I kare R. Bakın, kritik nokta burası. Kayıp akımın karesiyle artıyor.
Karesiyle. O bayağı fark yaratır.
Hem de nasıl? Şimdi transformatörlerin sihrini düşünün. Santralde üretilen elektriğin gücü P eşittir V I sabitken, çıkışta devasa transformatörler kullanılıyor ve gerilim V yüzlerce kat, mesela bin kat arttırılıyor. Güç sabit kalacağına göre gerilim bin kat artınca akım I ne olur?
Ee, binde birine düşer.
Aynen öyle. Akım bu kadar düşünce akımın karesiyle orantılı olan enerji kaybı I kare R ne kadar azalır? Tam bir milyon kat.
Bir milyon kat mı? <laughs> İnanılmaz.
Evet. Düşünün, akımı sadece yarıya indirmek bile kaybı dörtte birine düşürüyor. İşte bu yüzden gerilimi yüzlerce kat arttırmak kayıpları on binlerce, yüz binlerce, hatta milyonlarca kat azaltabiliyor. Bu sayede elektrik enerjisi yüzlerce, binlerce kilometre uzağa çok çok az kaybla taşınabiliyor. Şehirlere veya mahallelere yaklaşıldığında ise başka transformatörler, yani step down olanlar kullanılarak gerilim evlerde ve iş yerlerinde güvenle kullanabileceğimiz seviyelere, işte yüz on volt, iki yüz yirmi volt gibi tekrar düşürülür. Yani evet, yüksek gerilim hatları tehlikeli ama bu sayede enerjiyi verimli taşıyoruz ve sonra yerleşim yerlerinde güvenli voltaja indiriyoruz.
Peki tüm bunların anlamı ne diye sorarsak, demek ki transformatörler olmasaydı bugün bildiğimiz gibi merkezi büyük santraller kurup elektriği uzak şehirlere, kasabalara verimli bir şekilde ulaştırmak yani neredeyse imkansız olurdu. Belki de her mahallenin, her kasabanın kendi küçük verimsiz santrali olması falan gerekirdi. Elektrik hem çok daha pahalı olurdu hem de bu kadar yaygın olmazdı muhtemelen.
Kesinlikle. Alternatif akımın ve transformatörlerin bu mükemmel e, işbirliği diyelim, modern elektrik şebekelerinin, dolayısıyla da aslında modern yaşamın temelini oluşturuyor.
Kaynaklarda bir de öz indüksiyon diye bir kavramdan bahsediliyor. Bu biraz daha farklı sanki. Bir bobinin içinden geçen akım değiştiğinde bu değişime karşı koymak için kendi kendine bir gerilim yaratması durumuymuş. Yani bobin kendi içindeki değişime mi direniyor? Bu bir tür elektriksel atalet gibi mi acaba?
Harika bir benzetme. Tam olarak öyle. Tıpkı kütlesi olan bir cismin hızındaki değişikliğe direnç göstermesi, yani atalet göstermesi gibi bir bobin de içinden geçen akımın miktarındaki değişikliğe karşı bir elektriksel atalet gösterir. Yani bobinden geçen akımı arttırmaya çalıştığınızda bobin bu artışı engelleyecek yönde bir zıt E M K, elektromotor kuvveti, yani bir gerilim oluşturur. Akımı azaltmaya çalıştığınızda ise akımın hemen sıfıra düşmemesi için onu destekleyecek yönde bir gerilim oluşturur.
İlginç. Nasıl oluyor bu?
Mekanizması yine aynı aslında. Akım değişince bobinin kendi yarattığı manyetik alan da değişiyor. E bu değişen manyetik alan yine Faraday yasası uyarınca bobinin kendi üzerinde bir gerilim indüklenmesine sebep oluyor. Bu etki özellikle devreleri hızla açıp kapattığınızda, yani anahtarlama anlarında çok belirginleşir. Akımdaki ani değişime karşı koyduğu için bazen anahtar kontakları arasında kıvılcımlar, arklar falan oluşmasına neden olabilir. Bobin akımı devam ettirmeye çalışıyor çünkü. Eğer bunu daha büyük resme bağlarsak diye düşünelim şimdi. Faraday'ın keşfi, yani değişen manyetik alanın bir elektrik alanı, bir gerilim yarattığı, elektromanyetizmanın denkleminin sadece bir yarısıydı aslında. Diğer simetrik yarısını ise James Clerk Maxwell ortaya koydu. Maxwell hem matematiksel olarak hem de inanılmaz bir sezgiyle şunu fark etti. Tıpkı değişen manyetik alanın elektrik alan yaratması gibi, değişen bir elektrik alanının da bir manyetik alan yaratması gerekir.
Vay, simetri yani.
Aynen öyle. İşte bu iki fikri birleştiren ve müthiş bir matematiksel yapıya döken Maxwell denklemleri, o zamana kadar bilinen bütün elektrik ve manyetizma olaylarını tek bir çatı altında eksiksiz bir şekilde açıkladı. Ama Maxwell'in denklemlerinin güzelliği bununla da kalmadı. Bu denklemler çok daha şaşırtıcı bir öngörüde bulundu. Birbirini sürekli olarak doğuran bu değişen elektrik ve manyetik alanlar uzayda tıpkı bir dalga gibi hem de ışık hızında yayılabilirdi. Yani ışığın kendisi, bildiğimiz ışık, radyo dalgaları, mikrodalgalar, X ışınları hepsi aslında elektromanyetik dalgalardı.
Bu, yani fiziğin en büyük başarılarından biri. Elektrik, manyetizma ve optik yani ışık bilimi gibi ayrı ayrı görünen alanları tek ve çok zarif bir teoride birleştirdi.
Evet, gerçekten baş döndürücü bir yolculuk oldu bu. Şöyle bir toparlayacak olursak, her şeyin temelinde Faraday'ın indüksiyon yasası var. Manyetik alandaki değişim elektrik yaratıyor. Tamam. Bu prensip jeneratörlerde mekanik enerjiyi, yani dönmeyi elektrik enerjisine, alternatif akıma dönüştürmemizi sağlıyor. Sonra sahneye transformatörler çıkıyor. Bu cihazlar sayesinde elektriğin gerilimini istediğimiz gibi ayarlıyoruz.
Hı hı.
Bu ayarlama çok kritik çünkü gerilimi çok yükselterek ve dolayısıyla akımı düşürerek enerjiyi uzak mesafelere minimum kayıpla taşıyabiliyoruz. Yüksek gerilim hatlarının sırrı buymuş meğer. Sonra da tabii gerilimi güvenli kullanım seviyelerine indiriyoruz. Bir de öz indüksiyonu gördük. Bobinlerin akım değişimine karşı koyma eğilimi. O elektriksel atalet meselesi. Ve tüm bunların nasıl Maxwell'in büyük birleştirmesiyle ışığın doğasına kadar bağlandığını anladık.
Türbinden evinizdeki lambaya uzanan o görünmez yolculuk, bu yasaların mükemmel bir uyum içinde çalışmasının bir kanıtı adeta. Belki üzerinde şöyle bir düşünebileceğiniz bir son nokta bırakalım mı? Maxwell bize değişen alanların enerjiyi dalgalar halinde taşıyabildiğini gösterdi. Peki, bugün incelediğimiz bu indüksiyon prensipleri, özellikle hani bir bobindeki değişimin diğerini etkilemesi durumu transformatördeki gibi ya da değişen alanların enerji taşıması fikri, sizce enerjinin sadece tellerle değil, kablosuz olarak aktarılmasının da temellerini atmış olabilir mi? Ve bu fikir, yani kablosuz enerji iletimi, gelecekte hayatımızı nasıl daha da değiştirebilir acaba?
Düşünmeye değer harika bir soru gerçekten. Bu kapsamlı incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde yeniden buluşmak üzere.